Oruçlu kimse abdest alırken gayriihtiyârî olarak boğazına su kaçırsa orucu bozulur mu? Bozulursa kefaret gerekir mi?
Şimdi hata ile nisyan birbirlerinden farklı şeylerdir.
Evet.
Nisyan kişinin oruçlu olduğunu unutması demektir. Hata ise unutma söz konusu olmaksızın irade dışı o kişinin o işleme düşmesi, yani orucu bozacak olan eylemlere düşmesidir. Oruçta nisyan aftır. Yani bir insan oruç tuttuğu halde oruçlu olduğunu unutarak yiyecek içecek olsa, yani e, orucunu bozacak herhangi bir eylemde bulunacak olsa bu kimsenin orucu bozulmaz. Bu konuda nas vardır. Hilaful kıyastır ve mevridine mahsus kabul edilerek başka konulara ise taşınmayacaktır.
Evet.
Ama hata ise böyle değildir. Kişi abdest alırken gayri ihtiyari ağzına verdiği suyu anda yutkunacak olsa bu kimsenin orucu bozulur. Şu kadar var ki orucunu bozmada kasıt söz konusu olmadığı için kefaret gerekmeyecektir. Yani orucu bozulur, gününe gün tutması gerekir. Hatta o gün akşama kadar eğer Ramazan orucuysa yine yemekten içmekten kendini alıkoyar, güne hürmeten, ama daha sonradan bayramdan sonra o gün ise tekrardan kaza etmekle mükellef olacaktır. Ve orucunu bozduğu için de günaha girmeyecektir. Çünkü iradesi yoktur. Yani kendi isteğiyle bunu yapmamıştır. Ama unutmak öyle değil. Oruç olduğunu unutarak yese ise orucuna devam eder, orucunu bozulmuş olmaz. Ee, hatta e, bundan dolayı yani hariçteki bir kimse bu kişiyi görse uyarmalı mıdır, uyarmamalı mıdır? Bu noktada dahi denir ki eğer o kişinin bünyesi zayıfsa, e, yemeğe ihtiyacı, suya ihtiyacı varsa uyarmamak evladır. Ama aksi olarak onun bünyesi kavi ise, kuvvetli ise bu takdirde uyarılması e, söyleniyor. Ama mesela aynı meseleyi namaza taşıyacak olursak, bir insan namaz içinde namazda olduğunu unutarak namaza aykırı bir takım hallerde bulunacak olsa, hareketlerde bulunacak olsa namazı bozulur. Oruç da bozulmaz ama namazı namazı bozulur. Ne fark vardır? Tabi bu konuda hadis-i şerif vardır. Birinci fark bu. İkinci olarak da e, fukahanın içtihadi olarak meseleyi değerlendirmesinde şöyle bir yaklaşımları var. E, oruçlu hal kişinin oruçlu olduğunu anımsatan bir durum üzerinde yoktur.
Evet.
Yani bir insan oruçludur, ötekisi insan oruçsuzdur.
Şekillik olarak.
Bu durumda sen bu oruçludur, bu oruçsuzdur diyeceğin bir hal söz konusu değildir.
Evet.
Ama namaz ibadet öyle değildir. Bir insan namaz kılıyorsa bu namazdadır diyebiliriz.
Şekli var, evet.
Dolayısıyla namaz ibadetinde müzekkirat vardır. Her daim kişinin namazda olduğunu anımsatacak, onu hatırlatacak bir takım efal vardır, fiiller vardır.
Evet.
Böyle olduğu halde unutacak olsa bu af kapsamında değerlendirilmez.
Evet.
Ama oruçlu kişi için böyle bir hal söz konusu olmadığı için unutması af kapsamına değerlendirilir ve bundan dolayı oruçlu olduğunu unutarak yiyese içse e, orucu bozulmuş olarak değerlendirilmeyecek, orucuna devam edecek.
Unutması muhtemeldir.
Daha sonradan kaza etmesine de gerek kalmayacaktır. Ama hata böyle değildir.
Hocam orucuna devam etmese nasıl oldu, nasıl olsa bozuldu deyip ye-, yese içse ne olur?
Kefaret gerekmeyeceğini söyledik zaten.
Evet.
Orada şöyle bir incelik vardır. E, güne hürmeten oruçlulara benzemesi. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. E, adetli bir bayan e, gün içinde temizlenecek olsa e, normalde o kimse oruçlu değildir. Ama böyle olduğu halde e, akşam güneş batıncaya kadar yemekten içmekten kendini alıkoyması vaciptir. Yapmayacak olursa zaten oruç değil, orucunu bozmuş olmaz ama günahkar olur.
Evet.
Yani bir vacibi terk etmiş olacaktır. E, burada da aynı şeyi söylemek e, mümkündür. E, bu, bunu sadece yani bir günah açısından doğru bir eylemde bulunmuş olmaz. Ama zaten orucu bozulmuştur. E, kefaret zaten gerekecek bir durumda söz konusu değildir.
Hocam, temiz bir bayan e, oruç günü içerisinde adet görecek olsa o da akşama kadar bozacaktır.
O tam tersi, o kimse orucunu bozacaktır. Çünkü öyle bir bayanın oruçluya benzememesi lazımdır.
Evet.
E ama temiz olan bir bayanın ise tam tersi oruçluya benzemesi gerekecektir. Bu ikisinin arasında bir farika vardır.
Fark var hocam. Evet hocam.